Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün açılışınızda gördüğünüz üzere Granny oynayacağız tabii ki de. Evet, Granny'miz gelsin şöyle önümüze. Canım Granny'm benim. Ama burada bir garip bir şey olmuş. Granny'nin boyu küçülmüş bu fotoğrafta. Küçültmüşler. Çünkü telefondan oynuyorum. Hard mode yaptım, görüyorsunuz. Müziği koyayım mı koymayayım mı? Gerek yok müziğe kardeşim. Evet, gidelim. Başlıyor. Başla artık. Şunun kalkma hızını çok seviyorum. 20 saat kalkmıyor abi ya. Granny ile biz spawnlanma işinde şey yapıyoruz. Nereye gitsem oraya spawnlanıyor. Önüme çıkıyor. Sonra öldürüyor beni. Şimdi aşağı gideceğim. İnşallah yukarı spawnlanmamışsındır. Salona falan. Oh! Çok şükür başka bir yere spawnlanmış. Tamam, şimdi oyunun en zor yerini bitirdik. Oyunun en zor yeri maalesef başlangıç. Çünkü Granny nereden spawnladığı belli olmuyor. Evet. Gelsin Granny bu tarafa. Güldü mü o? Niye gelmiyor? Gelsene kardeşim. Niye ses çıkarmadı? Kafamda deli sorular. Şuraya gidelim. Şurada ne var? Hiçbir şey. Evet, şimdi kulübeye gidiyoruz. Gidelim artık. Kulübeden bir secret verirsin. Evet, tamam. Şuradan numara verirsin. Evet, kulübeden hiçbir fayda yok bize. Granny oralarda. Ha, gidiyor. Git sen Granny'cim, git git. Git evine. Koş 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 koş. Devirdik o şeyi. Ses pek gelmiyor herhalde. Tamam, gidelim. Evet. Hiç ses çıkarmadan nasıl başladım? Evet, batarya. Arkadaşlar bu arada kapıdan kaçacağız. Söyleyelim dedim. Söylemesi önemli olan şeyler zaten. Ivory Crank burada, unutmayalım. Granny bu tarafa gelecek. Evet, Granny'nin gelip gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Da şunu atayım da iyice gelsin. Gel bakalım Granny. Şu an geldi arkadaşlar. Nerede? Ay!
<sighs> Gördü şimdi 2 saat başımdan ayrılmaz. Tamam, arıyor bizi. <laughs> Görüşürüz Granny. <laughs> Devrine. Evet, Granny'nin arkasından geleceğiz. Yavaş. Devirdi. Gidiyor. Orada. Arkanı dönme lütfen. <laughs> Teşekkürler. Bakayım. Tamam, gitti. Ay! Ha ha ha, yakalayamaz ki. Son anda kutu sesi çıkardım. Ve gitti. Ya geldi, ne gitti. Evet, şu an gider misin? Aha bak, hemen de kaybetti beni. Ne kadar balık hafızalıymış bu. Aşağı in, aşağı sen aşağıda. Aşağı. <laughs> Beni dinlediğin için sağ ol canım. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, gidelim. Buradan ne verecek? Makas. Ses çıkardım mı ben? Askı da düşmemiş. Tamam, o zaman ses çıkarmadık. Gidelim. Ya. Yeter. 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 Tövbe. Git lütfen. Aha. Balık hafızalı vallahi ya. Kaç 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 kaç. Evet, makasımızı aldık. Gidiyoruz. Remote kontrol verir misin? Vermedim. Aferin. Evet, o parçayı düşünmedik. Ben düşecek sanıyordum. Granny oraya gitsin be. Ben şu arabanın torpidosuna bir bakayım. Granny orada dur bir sen. Arabanın torpidosuna inelim hemen. Arabacı. Abi tampon düşüyor boşuna. Kapan. Basmıyor. Elim basmıyor. Geliyordur şimdi sonuz. Aha. Geliyor sonuz. Kurbani. Neyse o bakıp bir gitsin. Biraz sonra Granny'yi bayıltacağım. <laughs> Bye bye. Sana da where are you? Where are you Granny? Where are you Granny'cim? Neyse gidelim. Kapan koydu şu tarafa. Gidiyor. Git artık. Açıyorum dolabı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçiyorum. Granny önüme çıkma lütfen. Teşekkürler. Git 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 gıdak. Yumurtam sıcak.
Tamam. Granny bu tarafa gelsin. Niye ses çıkarmadı? Heh, tamam. Evet, Granny bu taraflara gelirken biz de Granny izliyoruz. Granny'nin buraya gelmesini bekleyeceğim. Evet, yanlış bir hareketimle beni gördü. Git artık. Biraz uzaklaşayım da. Balık hafızası. <laughs> Bak hemen arıyor. Neyse. Gitsin oraya. Biz de hemen onu bayıltalım. İnşallah taktiğim işe yarar abi. Merak etme. Evet, aç. At. Gel. Evet bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Granny bekliyoruz. He he, bekle bekle. Geliyor. Evet, görüşürüz Granny. Hihi. Evet, Granny'yi bayılttık. Şimdi gidelim. Hemen. Şuraya gidelim. Granny orada boğulsun arkadaşlar. Granny boğulurken. Aha bak boğuldu. Ne kadar komik ya. Ne kadar komik ya. Kitap nerede? Buradaymış. Cırt sesi geldi. Evet, 30 saniye geçiyor gidiyor. Granny hep kanıyor. Ne bileyim, ses çıkarıyorum geliyor. Sonra bayılıyor. Her şeyime kanıyor Granny. Evet, şimdi Granny'yi bir daha bayıltacağız. Bayılt bayılt bitmiyor benimki. Evet, ben bayıltmaya gidip geliyorum. Evet, geliyor arkadaşlar. Sen de her şeye kanıyorsun Granny ya. Tövbe. Evet, görüşürüz. Şimdi kitabı bırakabiliriz arkadaşlar. Granny'e bay bay dedik. La kitap orada kaldı. <gasps> Ay benim aklıma. Ne yapacağım ben? Granny'nin ölmesini bekleyeceğim. Çıkıyor mu Granny? Aha çıkamadan öldü. <laughs> Ha çıkıyor da öldü. Tamam. Granny'nin ölüsü. Git Granny. Kitap nerede? Sistemde hiçbir şey göremiyorum. Granny. Kanka git. Git bir. Hem öldü mü o? Şunu bir kapat. Allah Allah. Canlandı.
Evet, gelsin. Niye bayıltalım? Her zamanki gibi geliyor. Elimde bir şey varken fark etmez değil mi? Tamam. Evet. Git. Kal orada. Kapan gitmiş. Biz hemen şöyle şuradan çıkıp kitabı bırakalım. Buzdolabında falan bir şey var mı? Orayı da karıştıralım o zaman kadar. Evet, öldü. Hayırlı olsun. Tamam, kitabımızı koyduk. Nene gelir şimdi. Granny 30 saniyelik ölüyken. Hiç weapon'a da gerek yok. Yani bayılt bayılt sürekli ölür o. <laughs> Yazık. Neyse. Evet, o hala ölü mü? Gidip bakacağım ve bir daha bayıltacağım. Ha ha ha. Granny ya. Kapat şurayı. Yaşıyor. Evet, bekleyeyim Granny. Ne çabuk geldi. Durdurduğum an geldi. Evet, gel. Granny bir 500 kez yapıyorum. Her seferinde kanıyorsun ya. Komiksin. Cidden komiksin. Neyse gidelim. Buzdolabını falan karıştıralım. Git karıştır hemen. Daha kapıdan ne bulduk? Batarya bulduk sadece. Değil mi? Batarya bulamadık herhalde. Bulduk mu? Açtı mı? Açamadı. <laughs> Öldü. <laughs> Evet, Special Key'i bulduk. Onu bırakmaya gidelim. Granny baygınken o kadar rahat oluyorum ki. Granny'yi bayıltmak ne kadar güzel bir şey. Mutluluk veriyor insana. Evet, Granny buraya gider. Biz de onu bayıltırız. <laughs> Biz şimdi Granny'yi bayıltacağım ve kitap almaya gideceğim. Bu süre zarfında biraz dur. Gel bakalım. Hoş geldin. Hoş geldin Granny'cim. Nasılsın? İyisin herhalde. Şimdi hemen şeyden kitap almaya gidelim. Granny tam açacakken ölüyor kapıyı. Anlamıyorum. Neyse.
Spider Key al. Hemen içine girelim. Öl lütfen. Öldü, tamam. Evet. İnelim aşağı. Şurada ihtiyacıma yaramayan şey var. Çünkü kapıdan kaçacağım. Evet. Ne verdi? Çark verdi. Ben Playhouse bug'ını biliyorum. Onu bilmeyen varsa göstereceğim Playhouse'a gidince. Bu yüzden gerek yok. Aha bir. Tam 1-2'yi görmedim diyecektim. Ve 1 çıktı. Böcek benim korkulu ya. Eğilmeye geç basıyorum. Çünkü 3 elim yok. Anladın? Evet. Şuraya inince karşıma çıkmasından çok korkuyorum. Hiçbir şey yok. Hemen ineceğim. Nerede? Ay orada. Az kalsın çıkıyordum ve ölüyordum. Git artık. Gereksiz fazla ses veriyor. Böcek kardeş sen niye böylesin ya? Ya. Bekliyor. Niye bekliyor orada? Git. Ay. Nereye gidiyor? Bakmayacağım. Ona bakınca arkasına dönüyor. Nereye gitti? İleri gitti. Hadi bakalım. Git ileri. Ya. Tamam. Gidebiliriz. Et var. Et güzel bir detay ama... Nasıl yakaladı? Orası çıkmaz değil mi? Hayır. Neyse bir günden bir şey olmaz. Evet, gün 2'ye geldik. Çok güzel. Allah'ım Granny ne olur karşıma çıkmasın. Gideceğim yeri biliyorum. Direkt böceğe ineceğim. Eti buldum. Zagategen. Ama et de böcek de çıkmaz be. Be. Abi bir yukarıda çık ya. Bir git yukarı ya. Allah Allah. Gün 3'e geldik. Boşuna boşuna. Arkadaşlar ben bir şekilde böceğe inip geliyorum.